Evet, ilk defa dışarı çıkacağım. Burnumu yaptırmış şeklimde. Bugünkü kombinim böyle.
Telefonu arayan kendisi miymiş?
Hayır. <laughs> Bir dakika, bir dakika hemen geliyorum.
Aleyna hadi.
Neye?
Islak mendil alayım, şey alıp geleyim.
Olur.
Çorba alayım mı yine? Alayım değil mi?
Al al, iyi geliyor boğazıma. Biz iki manyak.
Hangisini alayım? Mercimek mi alayım, yayla mı? Şey, mantar mı?
Mercimek al. Anne bu ayakkabı bak çok topuklu, yürüyemiyorum. Vallahi düşeceğim şöyle kafa üstü. Benim tut, tamam mı?
Tutuyorum seni.
Thank you.
Şeyiniz ne? Manikür pedikür fiyatınız ne? Hayret ettim yani. Hadi gel.
Hadi. Tiplere gel, tiplere. Alemiz ya.
Benim mi?
Anneş.
Evet.
Niye herkes bana bakıyor?
Güzel olduğun için. Çok güzel olduğun için.
Evet. <laughs>
Bir de acaba bunun ameliyat olduğunu herkes fark ettiği için olabilir mi? <laughs>
Güldürme.
Ay. <laughs> Çocuklar, gençler.
<laughs> Çocuklar.
Ben Aleyna'nın istekleri bitmiyor aldım.
Benim paramdan almışsın.
Bugün sabahtan beri hiç sor,
Annem paramı çalmış.
hiç sormayın.
Paramı çalmış.
Bugün başıma çok büyük şeyler geldi. O yüzden Aleyna'nın bana verdiği parayı kullanmak zorunda kaldım.
Anne güldürme.
İstemeye istemeye.
<laughs> Ay anne güldürme.
Elim titreye titreye bozdum o parayı. <laughs>
<laughs> Anne güldürme bak gerçekten.
Çocuğumun parası.
Anne dikişlerim yırtılacak, güldürme. Hiç aç değilim biliyor musun?
Ama ilaç ilaç içmen lazım.
İlaçlar beni tok yapıyor. Ben ısrarla yiyeceğim. Ay hayır, bu beni tırmaklamaz inşallah. Gelme, bana öyle bakma. Kal orada. Esma koş. Tamam, bence takı falan alalım.
Yaptım.
<gasps>
<laughs>
Ay dur, şu an çığlık atmıştım eğer burnumda şey olmasaydı. Seni yerim.
Ya. Bak gerildim şu an kameranın.
<laughs> Gülemiyorum bile.
<laughs>
Şaka mısın sen?
Yok.
<clears throat> Hani Marmaris'te demiştin ya.
Evet.
Onu oha nasıl hatırladın sen?
Ya hatırlıyorum.
Ne kol, kolye yalnız.
Ko kolye.
Kolye. Kolye mi yoksa bileklik mi?
Kolye kolye.
Ben bunu nasıl takacağım?
Takayım.
Romantik dakikalar. Renkleri çok güzel.
Birazcık şey gibi şurası. Choker tarzı gibi bir şey yapmaya çalışmıştım. Oha çok yakıştı.
<gasps> Oha! Biliyorsun ben tatlı gibi seven bir insan değil, biraz iddialı gibi severim. İddialı kombinlerimin şey olacak. Ben bunu çıkarmam bu arada. Sana söyleyeyim.
Tamam.
Ben bunu çıkarmayacağım.
Tamam.
<laughs> Benim akıllı.
O zaman ben de sana bir şey getireceğim. Ama biraz abes kaçacak.
Aa.
Tamam. Öf, çok utanç verici.
Niye?
Dur, buradan göreceksin.
Görmüyorum.
Normalde bunu haftaya verecektim ama şu an vermek istiyorum.
Hı?
Çünkü biraz saçma bir şey.
Ya <laughs>
Dur, bir dakika. Ay, çıkartam. Bakmıyorsun değil mi?
No.
Bakıyorsun. Tamam. Gözünü kapa.
Kapat.
Elini ver. <laughs> İnşallah sığar. Bismillahirrahmanirrahim. Sığmadı.
Sığdı sığdı.
Sığmadı.
Sığdı.
Tamam.
Ya.
Orada.
Oha. <laughs> Teşekkürler. Gel sarılayım. Çok tatlı.
Bunun şeyi var bir de. Bende kolyesi var ama şey şu an yanımda değil galiba, bilmiyorum. Bulamıyorum.
O kapı şey. <laughs> Ya sen nasıl çikolata sevmiyorsun?
Ya, ya seviyorum da örneğin şey seviyorum. Islak kekte falan seviyorum.
Hmm.
Sonra
Brownie falan.
aynen brownie seviyorum. Sonra tutku seviyorum. Bisküvi de seviyorum. Ama tek başına çikolata çok sevmiyorum. Kinder, Milka falan seviyorum. Bileklik mi? Bu da mı kolye?
Mm-mm, o da kolye.
Ha. Bunu Jessica'ya vereceğim. Vanessa şunu takar.
Ben de öyle tahmin etmiştim.
Takmazlarsa da ben kendime alacağım.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şirinsin ya.
<laughs>
Günaydın. Artık günleri saymayı bıraktım ama bugün Perşembe, pazartesi ameliyat olduğuma göre dördüncü gün. Of! Burnuma sanki çivi çakı- çakıyorlar gibi acıyor yani, sızlıyor ama bilmiyorum ne kadar şiş olacağını. Zaten ne kadar şiş olacağını şuradalardan anlayabiliyorum. O yüzden problem değil. Yamuk zaten. Yani yapacak bir şey yok. Yamuk burunluyum artık. Zaten Jessica ile dalga geçiyordum. Allah belamı verdi. Şimdi bugün hiçbir şey yapmayacağım. Biraz oturacağım çünkü dün bayağı tak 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 tüm Caddebostan'da dolaştım. Bostancı'yı dolaştım. O yüzden biraz dinlenmem gerekiyor. Çünkü birkaç gün daha dışarıda olacağım. Dedim ki bugün evde kal. Otur yoksa kalkamayacaksın yani. Burnumun kenarına şey sürmem lazım. Bunları Nisan'ın şeyine götürmem lazım. Nisan'ın yanına götürmem lazım. O neydi? Sümük.
Evet. Son halim bu. No makeup, no makeup. Anne sen iyi misin ya?
Merhabalar, merhabalar. Ha?
YouTube'a atacağım.
Nereye atarsan at, bana ne? Bizim takipçilerimiz ne kadar oldu?
<coughs> altı bin.
Aa, bu sekiz bin olması lazım.
<laughs> Ya.
<laughs> Çünkü artık benim kızımın burnu da muhteşem oldu. Eskisinden daha muhteşem. Bu arada kızı şeyle yollamayı düşünüyordum. Ee, kızım uzatmaları oynuyordu burada kalayım diye. Ama onu göndermeye karar vermiştim. Ondan sonra sebep şuymuş, gitmek istememesinin burnundan dolayıymış. Birisi çarparsa şey olursa diye. Ama daha beni yaklaştır, daha ben ona yaklaşmadan aa diyor. Yani <laughs> havaalanında buna hiç kimse bir şey yapamaz.
<laughs>
<laughs> Bu böyle ciğer ciğer bağırır, millet buna bakmaktan kaçar korkusundan zaten. Değil mi? Onun için
Hayır ya.
He?
<laughs> Gel şuraya. Ay. Dur bir dakika. Ya. Hoş geldin. <laughs> Bu arada video çekeceğim.
Hello.
Nasıl görünüyorum?
Çok iyi.
Aha! Lan! Dokunabilir miyim gerçekten? <laughs> Aha! Gel.
Hı.
Ay, YouTuber olmanın zorlukları bu canım. Şöyle yapayım mı? Senin sakızı çiğneme şekline hastayım. <laughs>
Şey gibi değil mi? Tam A'daki.
Sakız çiğneme linci de gelirse şaşmam.
<laughs>
<laughs> Nasıl oldu?
Güzel anlıyorum.
Gittikçe çok büyük ya, kafam kadar.
Güzel gayet. Çok güzel.
Neyse, Nisan güzel diyorsa güzeldir. Ay tuvalet çok ikonik. Gerçekten keşke Almanya'daki tuvaletim de böyle olsa.
Hmm. Bu da şey, milattan önce bin yedi yüzlerden kalma.
Ay evet, cidden çok ikonik be.
Sergiye koysunlar.
Benim yapmacık gülüşüm. Gülüşüm.
Ama sen bilemiyorsun. Patlar mı güzel? Ne oldu?
Ya. Ya bu nasıl bir şey ya? Gereksiz her şeyi almam hakkında.
<laughs>
Bakın bunu sana koyuyorum. Sen kullan. Bunu da istediğin zaman sıkabilirsin böyle arada. <laughs> Sana da şey yapıyorum. Bu kalsın bence. Yılbaşı şey çok bak sen beni yaktın. Sen beni yaktın. Sen kimsin şu an? Yani kimsin lan anladım.
Ben Deniz Nisan Yanık on bir A sınıfından. <laughs>
Ya hala şu ben A mı kanka?
Kanka C aslında ama T M A diye geçiyor. Bölümümde en iyisi. Yani.
Kendi şey kendi alanımda en iyisi olmaya çalışıyorum.
Kendi ben. Görüşürüz arkadaşlar.
Bura, buralara kolay şekilde gelmedim.
<laughs> Üçüncülüğe kolay bir şekilde gelmedim arkadaşlar.
<laughs> Şu an Nisan'ı ilkokuluma götürdüm. Mazi. Ya ortaokul arkadaşımı ilkokuluma <laughs> götürdüm.
Oha. Hayat arkadaşımı ilk uygulama. Fiyatı yazmıyor.
Nisan'ın telefon kılıfı bakmaya geldik. Geldik şu an Nisan'ın anneannesinin.
Anam.
<laughs> Sen çok yakından çekmeyeyim herhalde, kaçıyor.
<laughs>
Yuh, burası ev mi? Şato mu?
Evet arkadaşlar, Aleyna'yı en sevdiğim mekana getirdim. Kirpi'ye getirdim. Krep yokmuş. Krep yiyemeyeceğiz.
<laughs>
Menüye bakalım.
Ortam o kadar garip ki Nisan bana anlatıyor, ben böyle gülüyorum. <laughs>
<laughs>
O kadar hayaller kurduk krep yiyeceğiz diye ama krep yok.
Kalkabiliriz bu arada.
Kim bilir ne anılar geçti bu evde.
Değil mi?
Gel burnuma gel.
Kaç, kaç aşk acısı yaşadım burada.
Nisan Hanım'la şu an hesap kavgası yapıyoruz ve daha yemek bile yemedik.
<laughs>
<laughs>
Kreplerimiz geldi arkadaşlar. Aleyna'nınki çilekli, benimki çilekli muzlu.
Aynen. Benimki daha güzel. Çatlayabilirsin.
No.
Hadi.
Çok güzel kokuyor bu arada.
Biz bir şey mi içecektik? Ben gecelikle geldim de.
Aa öyle mi?
<laughs> Şey, bak bak montu çıkarıyorum.
Aşağıda da mı varmış?
Montla direkt şöyleyim. Ay güzel.
Ay pardon.
Ne yapıyoruz Nisan? Gel onu anlat. Bir farklılık gördünüz mü bende? Şu şekilde.
Yandan dön bakalım.
<laughs> Yandan hala yok abi. Yandan şöyle.
O siyah deneseydim keşke.
Kanka siyah ve e, pembe, mor, kırmızı fark etmez. Yok yani. Yoksa yok. Evet. Şimdi dur şöyle bakacağım. Alacağım Nisan, alacağım.
Ah, ben de alacağım.
Sen de mi alacaksın?
Evet.
Ay. Yani evrakta sahtekarlık yapıyoruz. Ne yaptık aşko?
Yandan konuşabilirsin artık.
Ne yaptık canım?
<laughs>
Anlat aşkım.
Jartiyer <laughs> denedik. Hayır. Senin kafana soktuğun var ya.
Ben kafama ne soktum?
Bacağa takılan
<laughs> Ay onu denemek.
şey ipten. Deneyelim mi?
<laughs> Deneyelim. Ya bunu denememiz lazım yani. Gene biz geldik, bizim mekan. Ne olacak?
Aa don.
Utanacak bir şey yok, bunlar daha şeyler.
Şu an Nisan'ın anneannesinin bathroom'undayız, safe place'indeyiz. Burada ben burada olsam, yani burada yaşasam buradan asla çıkmam. Yani aşırı iyi. Bizim evin lavabosu biraz kötü.
Keşke şunların etrafında da ışık olsa.
Ay evet, çok güzel olacak ama. Şimdi burnuma şu lanet şeyi sıkacağım. Nefret ediyorum. Ama iyi rahatlatıyor. Ama nefret ediyorum. Ve etmeye de devam edeceğim. Bak sağ taraf gene iyi ama sol tarafta ölüyorum, ölüyorum. Midem bulanabiliyor insan.
Oha, aktı diğer burnunda.
Aa!
Tamam, ben bunu görmüştüm bir tane kızın YouTube kanalında sıkıyordu diğer burnunda.
Bak şimdi. Hazır mısın?
<laughs> Oha, sümük mü bu? <laughs> Oha.
Ve her seferinde bu kadar fazla geliyor.
Burnunda kalmadı zaten bir şey. Oha.
<laughs> Tamponlar çıkmayacaksa da şimdi <laughs> Tamponlar çıkması için kendimi zorlarken.
Havalandırma gibi.
Nisan ya gel sarılacağım, çok mutluyum.
Ya.
Ben senden nasıl ayrılacağım? Haft şey haftaya cuma günü boş musun sen? Son günüm senle.
Ha, olur.
Şu, ay bir şey diyeceğim, benim kameram niye bu kadar kötü ya? Ha.
Kanka oldu.
<gasps> Oha. <laughs> Bayağı oldu.
<laughs> Oldu.
Şimdi J, J Burger'e gidiyoruz. J.
Saçım. Ne yapacağız abi?
Gömeceğiz. Nisan gel.
J-Burger.
Nisan gel.
J-Burger benim o çocukluk hayalim.
Gel. Evet bu arada en çok sevdiğim. Dur hayır. Hayır. Dur. Dur.
Ay <laughs> dur kırık.
Dur. Şöyle şöyle bir şey daha vardı.
Ha.
Dur. Burnuma gelmesin de.
Ha.
Sana şöyle.
Ha benimki mi? Hı. Benim O karşıdaki turuncuydu işte.
Şuraya utanma.
Karşıda duruyor ya tam. Küçük olan.
Ne?
Ha, küçük olan. Aha. Oydu.
Tutamam
Yan profil almıyoruz.
içimde. Nereye kadar? Tanrım beni, burnumu ve Nisan'ı bu arabalardan korusun. Ay valla bak.
Arabaya.
Çift havuzlara gidiyoruz da biz ne kadar iki öğrenci? Abi.
Abi. Çift havuzda duyabiliyor musun beni? Çift havuzlarda ineceğiz de biz ne kadar? on lira. Tamam. Dur kanka ben ödeyeceğim.
Ben yirmi vereceğim. Ben yirmi vereceğim.
Ben ödeyeceğim. Ben ödeyeceğim. Ben ödeyeceğim. Ben ödeyeceğim. <laughs> Ya burnum kırılsaydı? Hayır. Şey, abi biraz yavaş olur musun? Burnun ameliyatı olduğu için bir an kafa gidebilir. Bir dakika. Allah'ım.
Allah.
Teşekkürler.
Ay.
Ve başardık.
Çok yorulacağım.
Biz bunu başardık. Şimdi bu mayonezin özelliği ne? Nisan Hanım lütfen açıklayalım.
Mayonezler mükemmel.
Ne?
Çocuğun TikTok'undan geliyor.
Çocuğun ilkokulu mu?
TikTok'undan.
Ne?
TikTok.
Ha. Aa, bunlar çok kıtır. Ben bunu yiyebilecek miyim?
Dur seni çekmem lazım denerken.
Al alamıyorum ki. Ay dünyanın en güzel mayonezi falan mı bu?
Çok güzel oğlum.
Öleceğim.
Ciddi misin şu an?
Öleceğim. Öleceğim. Almanya'ya bundan götürmem lazım.
Ben aşırı güzel diyorum. Al.
Sana yemin ederim. Çok güzel. Ben bunu yiyeceğim. Kanka dünyanın en güzel şeyi. Ne, ne diyorsun lan?
Şaka yapma. Tuvalete gidermiş gibi yapacağım.
Survivor anı mı burada? Ne alaka? Fotoğraf çekilmek isteyeceğim ben.
Aa.
Evet.
Aa.
Ne aa?
Aa.
E, çekineceğim. Ben şokum.
Rezil etme bize yani.
Ya neresi abi ya? Hayatımda ilk defa ünlüyle karşılaşıyorum.
Hı.
Evet, şimdi saçımı kendi ellerimle. Oh, afiyet. Bal şeker.
Evet arkadaşlar, C-Burger'deyiz. Aleyna eliyle yiyor. Ay.
Yok, ayağımla yiyorum.
Buram ruj olmuş. Bir şeyler de.
Ah. Gerçekten çok yorucu hayat. Nefes alamıyorum. Kendim çekince psikolojim bozuluyor. <laughs> O yüzden seni çekeceğim.
Aleyna, comfort person'ımla comfort mekanıma gittik.
En sevdiğim arkadaşımla, en sevdiğim sokaklarda. Ay gidiyordum.
Ay
Ay! Sana yemin ediyorum şuradan geçerken.
bizim modumuz sen, sen ölümünü bak yürü.
Dur şimdi.
Dur.
Orada bir dur.
Şimdi dur. Orada duracaksın.
Orada bir dur.
Geride dur. Bir dur. Bak dedik. Tam dedik.
Ve sonra ama orada bir duracaksın.
Dur. Dedik. <laughs> Eğleniyorum gerçekten.
Alacağım. Kimi gördük peki?
Dur. Orada dur.
Orada dur.
<laughs> Orada dur.
<laughs>
Kanka dur.
Buyurunuz, buyurunuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir çıkışımız vardı, bir de girişimiz oldu.
Ay çok yoruldum.
Ben şöyle bir gireyim ya, bir nefes alayım.
Açtım
Yok canım.
Bir dakika bunu da çekiyorum. Merhaba, nasılsınız?
Geçmiş olsun. Ben geldim ama sen uyuyordun daha.
Teşekkür ederim. <laughs> Ben orada trans modundaydım. Fındık.
Bırakayım mı?
Aa! Pardon.
Yok yok, hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar, bizim ev, benim evimdeyiz. Minnie Mouse.
Hayır, benim evimdeyiz.
Aleyna'nın evindeyiz. Aleyna'nın evi benim evim, benim evim Aleyna'nın evi arkadaşlar. <clears throat> Sıcak çikolata içiyoruz.
Ya. Bu tadı niye sıcak çikolata gibi? Normalde böyle olmamalı.
Nasıl olmalı?
Daha kötü olmalı.
Ben bütün gün böyle oturuyorum evde. Ve sen arıyorsun, hatta hoparlörü alıyorum, sen de böyle konuşuyorum.
<laughs>
Sen Marmaris'te anlat, bak Marmaris'te sen anlatıyorsun bana.
Evet.
Ben şöyleyim. Ha öyle mi olmuş kanka?
<laughs> Ne?
<laughs> Anlar oluyor, yazılıp çiziliyor, düşünülüyor.
Hayır git. Abi her şey için.
Evet doğru, baba oluyorum.
O video çok iyiydi ya.
<laughs>
O, o videoyu hatırlıyor musun? O videoyu Instagram'a bırakmıştım. Hani iki haftalık Instagram'a bırakmıştım.
Evet.
Yazılıp çiziliyor. Konuyla ilgili konuşuluyor.
Konuşuluyor.
Evet doğru.
Evet.
Bir süredir yazılıp çiziliyor. Soruluyor. Doğru mu? Değil mi? Hayır desek de inanmıyorlar. Belki de haklılar. Belki de hissediyorlar. Evet. Doğru.
Bir yerden Instagram'a bırakırım.
Hamileyim.